Biz, biz neye son veriyoruz biliyor musunuz? Onlar bir kişiye tabi, biz on altı milyona tabiiz. on altı milyon insandan talimat alırız. Onlar bir kişinin önünde eğilirler, biz ancak ve ancak milletimizin önünde eğiliriz. Bunu sakın unutmayın. Her çocuğumuz, her gencimiz, Esenyurt'ta yaşayan her yurttaşımız, İstanbul'da yaşayan her yurttaşımız eşittir. Unutmayın lütfen. Sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, hepinize son kez söylüyorum. Sloganımızı unutmayın. Onlar tam gaz geri, biz, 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 aynen öyle. Milletçe tam yol ileri diyoruz. Ben